Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye'den on dördüncü reşa, ikinci nükte. Ve cealne şemse sirace. <clears throat> Sual: ne için şems siraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun. Belki arz ile seyahat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap: siraç tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi, şems de o saray halkını tenvir eden ilahi bir lüküstür. Ve keza siraç tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüs'at-ı rahmetine ve o rahmet içinde dereceyi in'am ve ihsanına bir ihtar ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, güneş, alem sarayında lüküs vazifesiyle muvazzaf, musahhar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete, yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır? Üçüncü nükte. Kur'an'ın takip ettiği makasıd-ı esasiye ve anasır-ı asliye, ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Eğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat ol babdaki kavaide muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı Mucizül Beyan ihmal veya ibham veya icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekseri avamdır. Avam sınıfının hakaiki ilahiyenin ince ve müşkil kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerini yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor.
İkinci nükte. Ve cealne şemse sirace. Sual: Ne için şems, güneş siraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun. Belki arz ile seyyarat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap: siraç tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi şems de güneş de o saray halkını tenvir eden ilahi bir lüküstür.
Kur'an-ı Azimüşşan'da kışır yoktur. Mübalağa da yoktur. Makamın iktizasına göre beyan hakikat neyi iktiza ediyorsa Kur'an o tabiri kullanır. Şimdi Kur'an-ı Kerim güneş hakkında ne diyor?
Siraç.
Sıraç, lamba. Hatta Üstad biraz daha şey diyor, lüks diyor.
Lüküs.
Lüks. Niye? Kainatın vusatına bakın. Alemlerin genişliğine bakın. Külliyatta geçiyor değil mi? Güneş, sema denizinde ziyadar
Bir, bir katre.
bir bir kabarcık.
Kabarcık.
Sema denizinde güneş ziyadar bir kabarcık. O kadar. Kainatın genişliğini dikkate aldığımız zaman güneşin ışığı kainatta mum ışığından daha da geride kalır. Onun için Kur'an mübalağa yapmıyor. Kur'an makamın iktizasına göre ihkak hak ne iktiza ediyorsa beyan noktasından o tabiri kullanıyor. Peki Kur'an'daki bu şeyi, tasviri nasıl zihnimizde açmamız lazım, düşünmemiz lazım? İşte onu ifade ediyor. Kainat, alem.
Alem bir saray gibidir.
Ka şimdi alem muazzam, muhteşem bir saray. Bütün kainatı bir saray gibi düşün. İşte güneş o sarayın neyi?
Lambası.
Lambası, avizesi. Bütün mahlukat onun neyi?
Müştemilatı, tezyinatı makamında.
Müştemilatı, tezyinatı. E sarayın tezyinatı var mı? Cenab-ı Hak da kainat sarayını tezyinat. İşte bahar bu tezyinatın neyi? Halısı. Evet.
Ve keza siraç tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüs'at-ı rahmetine ve o rahmet içinde
Allah'ın bak rahmetinin vusatı.
Allah'ın rahmetinin vüsatı, genişliği.
Genişliği.
Bir güneşle bahar aynesinde binlerce, milyonlarca mahlukatı, sebzeleri, bağları, bahçeleri, masnuatı yaratan Allah'ın muhit rububiyetini temaşa et.
Rahmet.
Tefekkür et. O, onun arkasında sonsuz bir rahmetin tecelliyatını da düşün. Evet.
Ve o rahmet içinde dereceyi inam ve ihsanına bir ihtar.
Yani Allah'ın inam ve ihsanı. İşte gün gelip kapanıyor mevsimler. Bütün bu mevsimlerin devranı içerisinde Allah'ın ihsan derecelerine bak. Bütün mahlukatın rızkını vakti münasipte şaşırmadan, karıştırmadan en mükemmel, en mugaddi bir şekilde yaratan, rezzak olan Allah'ın kainattaki muhit ve muazzam ve muhteşem tecelliyatını düşün. Tefekkür et. Evet.
Ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, güneş,
Şimdi Seba Melikesi, değil mi? Seba Melikesi, onlar neye tapıyorlardı? Güneşe.
güneş,
Güneşe bak. Güneşe tapıyorlar ya. Ya öyle akıl, mantık, muhakeme. Yani akıl, akıl Allah'ın bize bahşettiği en büyük nimetlerden birisidir. Akıl, hakikati anlama noktasından bir anahtar hükmündedir. Bir şifredir, bir mizan ve bir ölçüdür. Ya güneş ilah olur mu? Akıl yok, hayat yok, şuur yok. Güneş ne yaptığını biliyor mu? Görevin haberin, görevinden haberi var mı?
yok.
Şu karşıda saat var mı? Duvar saati.
Var.
Şimdi şu, şu duvar saati zamanı gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama ne yaptığını biliyor mu? Bilmiyor. E güneş de bu saat gibi.
O da takılmış.
Takılmış. Çakılmış, yerleştirilmiş. Allah o sistem içerisinde Allah Allah alemi tedbir ediyor. Rububiyetinin kemalatını gözlere gösteriyor. Şimdi demek ki insan imandan mahrum olursa bakın o göz manen kördür. Göremez. Bak, İdrak nakıs ve noksandır. Bak, bir tabir var ya, kafası şey etmiyor. Basmıyor bir tabiri var ya, Allah Allah.
Basmıyor.
Demek müşrik bir insan muhakeme-i akliye noktasından kainat kitabını okumadığı için nakıs ve noksandır.
Seba Melikesi kadın o Belkıs mıydı abi?
Evet Belkıs.
Ha, o güneşe mi tapıyor?
Evet Belkıs güneşe tapıyor.
O Hazreti Süleyman'a geldikten sonra dönüştü.
Müslüman.
Evet, Süleyman Aleyhisselam'la görüştükten sonra o tahtı getirildi. O hadise malum, oraya girmeyelim. İşte daha önce Belkıs şeydi, güneşe tapıyordu ve o kavmin de şeydi, reisi, kraliçesi.
Reisi, kralı. Kocaman şems, azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, alem sarayında lüküs vazifesiyle muvazzaf, musahhar bir memur ve bir hizmetkar.
Evet. Yalandır ki. İşte o kadar lüks ya. Hakikaten şimdi kainatın büyüklüğünü dikkate aldığımızda subhanallah. Değil mi? Güneş sistemi bir noktada dahi kalmıyor ya. Güneş nerede kalsın ya? Bir lüks. Gel buna haşa ilahlık ver. İnsan demek hak ve hak, hakikattan uzaklaştıkça akıl da körleşiyor. Muhakeme de kalkıyor. İzan yok, ikan yok. Allah Allah. Allah'ı bilmediği için de tasdik de yok. Onun için arabanın şeye ne padanajı yaptığı gibi öyle kalıyor.
Badanajda. Kafir haklı, tavuk haklı dedikler ondan mı?
Kafir, kafir, evet.
Abi şimdi bu güneşten ziya alan yalnız yıldızlar mı var abi? Başka galaksiler değil değil mi? Onlar daha mı büyük?
Şimdi yani bizim semanın lüksü şey lambası güneş. Bizim semanın dışında çok sema var. Çok yıldız kümeleri var. O yıldız kümelerinin nuraniyeti yanında şems çok küçük kalıyor. Hatta bakın Cenab-ı Hakk'ın Nur ismine nispeten, Cenab-ı Hak lizati ve bizati nurdur. Cenab-ı Hakk'ın Nur ismine nispeten güneş diyor, kesif bir ayna, kesif.
Kesif.
Taş gibi yani. İsmi Nur'un tecellisinin yanında güneş taş gibi.
Güneş taş gibi.
Şimdi bak hayal edin ya. Şimdi mesela Temmuz ayında dikkatle çıplak gözle iki dakika güneşe bak, gözün kör olur. İki dakika. Gözünü kırpmadan iki dakika bakarsan gözün kör olur. Güneşin böyle nuraniyeti olmakla beraber İsmi Nur'un tecelliyatının yanında güneş kesif bir ayna, taş gibi. Ya Nuren Nur, ya Münevver.
İmran nur, ya mukaddiren nur, ya musavviren nur. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin,
Heh, cansız.
malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır?
Ya akıl var, mantık var ya. <laughs> Cansız ya. Allah Allah. Bakın yani. İşte insanlar itikat noktasında ne kadar körleşmiş.
O körlük var mı? İşte adam taşa tapmış ya. Taşa tapmış.
Puta.
Puta tapmış. Put. Hindistan'a git, fareye tapanlar var. Fareye ya.
Evet.
Beyaz fareye ölüyorlar.
Köpeğe, fareye, fareye tapıyor.
Evet, beyaz fare.
Yani git, Allah Allah. İnek. Ulan inek da. <laughs> Bir adam insana kızdığı zaman nedir? Ulan ne oğlu ne? Lan ne oğlu ne? İneğe tapıyor ya. Allah Allah.
Mısır'daki diyor bakarperestliği şey etme için Allah
Ya, ya, ya bak ya. Puta tapıyor. Put. Put. Hazreti Ömer bazen gülüyor, bazen ağlıyormuş. Ağladığı kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömmüş. Toprak gözüne gelince kızı, baba gözlerine toprak geldi dedi, babasının gözlerini şey diyor, siliyor.
siliyor.
Bak yani cahiliye dönemi ya. Öyle olduğu halde gözünü diri, çocuğunu diri diri toprağa gömmüş.
Bir bedevi cahil, bir arif-i münevver.
Bak. Şimdi böyle bir de efendim çobanlık yapıyor. Hamuru put halinde yapmışlar. Pişirmişler ekmek. Çoban dağda dolanıyor, acıkıyor. Ondan sonra putu kafasını kopartıyor. Kıtır kıtır yiyor.
İlahi yiyor.
Buna da gülüyormuş yani. Bak iman gidince insandaki bütün muvazeneler bozuluyor. Bunun izahı yok ya. İnek ya. İneğe tapıyor. Subhanallah. Toteme tapıyor. İşte yıldıza, güneşe, aya. Allah'a hamd etmek lazım ki Allah bize tevhid nurunu ikram etti. Bize Kur'an'ı indirdi, bize Resulullah'ı gönderdi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bizi imanla, İslamiyet'le şereflendirdi. Bu nimetten dolayı hamd etmek lazım. Minel ezel ilel ebed.
İlelebet.
Biz, Allah bize imanlı bir hayat bahşetmiş. Bu manayı da son hmm. nefese kadar inşallah muhafaza edersek bizi bekleyen ne var? Ebediyet var, beka var. Rahmet ve sonsuz nimete ebedi bir mazhariyet var elhamdülillah.
Nasıl? Üçüncü nükte, Kur'an'ın takip ettiği makasıd-ı esasiye ve anasır-ı asliye, ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür.
Yani Kur'an'ın maksatları dört. Bu dört esas üzerine Kur'an tahşidat yapıyor. Şimdi bir cihete baktığın zaman Kur'an baştan sonra nedir?
Tevhid.
Tevhid kitabıdır. Tevhid.
Tevhiddir. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini ifade ediyor, izah ediyor. Evet. Bir cihette bakınca Kur'an nedir?
Risalet. Risalet.
İşte, e, Risalet. Kur'an neyle geliyor?
Nübüvvet.
Kur'an'ın tamimi duyurulmasında görevi Cenab-ı Hak kime vermiş?
Peygamber.
Peygamberlere vermiş. Evet.
Haşir.
Peygamberler demek ki Kur'an'ın hakikatlarını duyurmaya, tebliğ etmeye mükelleftir. Evet.
Haşir.
Bir de Kur'an, Kur'an'ın aşağı yukarı dörtte üçü nedir? Ahiret hakkındadır. Hayat-ı baki hakkındadır. Cennet, cehennem, baki aleme, medar, e, hakikatları Kur'an ne yapıyor? Zihinlerin önüne seriyor. Ve bir de adalet.
Adalet.
Adalet. İhkakı hak etmek, adaleti muhafaza etmek.
Başta da ubudiyet dedi abi.
En başta bu değil.
Olmak üzere dörttür. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesile, vesilelerdir.
O kadar. Yani diğer maksatlar ne yapıyor? Yani Kur'an'da bir kısım ayetler var ya, o diğer ayetler bu dört manaya kuvvet veriyor.
Veriyor.
Taşidat yapıyor.
Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat Olbap'taki kavaide muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor.
Bu çok önemli bir ölçü.
Evet.
Hakikaten Müslümanın dünyasında üzerinde hassasiyetle durması lazım gelen mesele bu. Bir de oku.
Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor.
Ya malayani ile iştigal. Ya. Hani mümin böyle zamanını çok hakimane, çok kıymetdar değerlendirmesi lazım. İşte bu asır, ahir zamanda malaniyet başını almış gidiyor.
Boş işler.
İşte sosyal medya, işte sinema, tiyatro görüyorsun. Fındık kabuğunu doldurmayan meselelere adam saatlerini veriyor.
Doldurmayan gündemin birinci maddesi oluyor.
Günden birinci. Bir gece saat on iki idi. Sen de vardın değil mi? Bir yere gittik, yemek yiyoruz. Telefon açıyor.
Karşıdan dersten geliyordu abi.
<laughs> Bir buçuk iki arası televizyon, lokantada yemek yiyoruz, acıkmışız.
Saat bir buçuk iki idi.
Adam futbolu şeyini yapıyor.
Yorum.
Yorumunu yapıyor. Ya gece bir buçuk. Vurdu, kırdı, attı, tuttu.
Evrildi, çevirdi, garip oldu, mağlup oldu. Yani koca koca adamlar, hani bu çocuklar, küçük çocuklar konuşsa çocuk raşit değil dersin. Ya.
Bir de öyle iştahlı konuşuyorlar ki.
He, hem de nasıl, bir de iddiayla, birbirlerine karşı böyle sert cevaplarla, taraftarlık var ya, taraftarlık ruhu. Yani en büyük Fener. Ulan beş tane gol yedin, <laughs> yine diyor en büyük Fener. Bir de böyle yani.
Ya da Galatasaray.
Varsa yoksa illa bizim takım. Bakın tam fanatik. Malayanıyla meşgul olmak insanı hakikattan, marifetten ne yapıyor?
Geri bırak.
Geri bırakıyor, mahrum ediyor. Bak şu Ramazan. Her dakikası bir gün hükmünde.
Ya.
Allah. Her dakikası bir saat, ne?
Bir gün.
Bir gün hükmünde. Bir günü belki bir ay hükmünde. Son on gün. Allah Allah. Onun için yani akıllı bir müminin üzerinde durması lazım gelen nokta maddiyat, malaniyat ve süfliyat maneviyatı bombardıman ediyor. Onlarla olan alakasını zaruret derecesine getirip himmetiyle, hamiyetiyle hizmet-i iman ve davayı Kur'an'a müteveccih istatlarının camiyetiyle akıl, kalp, ruh, sır ve ahfa ile İslam dinine hizmet etmenin aşkını, dirayetini, himmet ve hamiyetini ayağa kaldırmak durumundayız.
İnşallah. Kur'an hakikatlarına yönlendirmek.
Kur'an hakikatlerini tebliğ ve tamim noktasında zamanı israf etmeden, bak, ağzımız Allah için yorulsun.
İnşallah. İnşallah.
Dimağımız marifetullah'la dolsun. Hissimiz, duygularımız Allah'ın dinine hizmet aşkıyla yenilensin, tazelensin.
Yansın.
Hamiyeti diniye ile ayağa kalkalım. Dinin ilası ibkası için gayret gösterelim.
İnşallah.
Yoksa malayani ile meşguliyet insanı gaye-i hakkisinden uzaklaştırıyor.
Geri.
Vesselam.
Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı Mucizül Beyan ihmal veya ibham ve icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekserisi avamdır. Avam sınıfının hakaiki ilahiyenin ince ve müşkül kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerine yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. Dördüncü nükte, bu nükte mütercim tarafından tayyedilmiştir. Beşinci nükte müellifi muhterefin tarafından tayyedilmiştir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.